Eğer bir gün bir şey olursa, olur da ayrılırsak ben hayatımın sonuna kadar seni seveceğim. Bunu sakın aklından çıkarma.
Doruk sen gerçekten benden bir şey saklıyorsun. Ben böyle birini sevmedim. Sevemem de zaten. Bir süre ayrı kalalım olur mu?
Asiye.
Cemile?
Bizim kapıyı çalıyordu, sizi sordu. Tuttum kolundan getirdim.
İyi yaptın yenge. Cemile benim yetimhaneden arkadaşım.
Asiye davet etsene o zaman içeri, arkadaşını bekletme.
Gel tabii Cemile gel.
Hoş geldin Cemile.
Hoş geldin.
Sen bir gel, sen bir gel. Bak sana ne diyeceğim? Bu kız bir tuhaf. Yabani mi ne? Böyle ağzını bıçak açmıyor.
Ya yenge ne biçim konuşuyorsun sen?
Bu bir kere Asiye'nin yetimhaneden arkadaşıysa ne işi var bu saatte? Yetiştirme yurdunda kızları bu saatte dışarı bırakıyorlar mı?
Of yenge of.
Ay tamam Kadir, sana da hiçbir şey söylemiyor. Hadi ben gidiyorum.
Ya kusura bakmayın lütfen. Ben gece gece de rahatsız ettim sizi.
Yok canım olur mu öyle şey?
Bak kim var burada abi? Bunu bana Cemile abla hediye etti.
Vay Cemile ablan seni çok seviyormuş demek ki.
Bu arada Ömer ben.
Memnun oldum. Sen de Kadir'sin herhalde. Abileri.
Evet.
Cemile, Emel'i çatıdan kurtaran o kahraman arkadaşım. Yani yurttan tek arkadaşım da diyebilirim. Başta biraz gerilmiştik ama.
Ama sonradan güzel toparladık.
<laughs> Evet. Sen neden bu saatte dışarıdasın? Yani yurtta bir sorun mu oldu?
Yok. Ben yurttan ayrıldım bu sabah.
Neden?
Ben sana bahsetmiştim ya. Doğum günümde ablam gelecek beni yurttan alacak diye. İşte benim dün doğum günümdü de. Ben de bütün gün bekledim. Ablam gelmedi. O gelmiyorsa ben de ona geleyim dedim. Öyle çıktım yurttan. Yani çıktım derken ayrıldım.
Temelli mi?
Evet. Artık 18 oldum. İstesem daha uzun dururdum. Ama ben artık ablamla yaşamak istiyorum. O yüzden tatlı tatlı müdür hanımla vedalaştık bu sabah.
Peki ablan niye gelmemişti?
Bilmiyorum ki. Yani sana söylemiştim ya ablam evlatlık alındı diye. Ben de işte bu sabah gittim o adrese. Bekledim de kimse yoktu. İşte bu saate kadar ben oradaydım. Ne gelen oldu ne giden.
Ablanın telefonu yok mu?
Var. Var da ulaşılmıyor telefonla. Ya ben 2 aydır ulaşamıyorum ablama. Ama kesin onlar tatile gittiler. Orada da telefon çekmiyor. Ya da telefonu bozuldu bilmiyorum. Ama yarın sabah tekrardan gideceğim o eve. Gelmiş olurlar herhalde.
Evet. Yani öyledir tabii.
Ya acaba ben bu gece sizin için de sıkıntı olmazsa burada kalabilir miyim?
Kalabilirsin tabii. Abi.
Tabii ki. Eğer Asiye'nin arkadaşıysan istediğin kadar kalabilirsin.
Sağ ol.
Sormadım, aç mısın? Yani ekmek arası bir şeyler yapayım istiyorsan.
Yap bence Ömer. Yani birazcık da peynir vardı şurada.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bu saatten sonra ben nereye çanta oraya abi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.